Evet hanımlar, bugün aslında size reçel yapacaktım. Vişne reçeli. Vişne çok küçük olduğu için bunun çekirdeğini çıkarırsam bir şey kalmaz. O yüzden kompostosunu yapacağım. Topladık fişnelerimizi. Böyle ayıklayacağız inşallah. Sonra şimdi yıkayacağız. Ayıkladık. Yıkamamız gerekiyor. Yıkayacağız şimdi. Yıkayacağız bol suyla. Biraz suda bekleteceğiz. Kurdu falan herhangi ne varsa çıksın. Bayağı bir yıkamamız lazım. Sonra süzdürüp aşama aşama izleyeceğiz hanımlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyorum. Evet hanımlar, vişnelerimizi yıkadık, süzdük. Bir 10 dakika bekledi. Şimdi tencereye alacağım kaynaması için. Tenceremize koyuyoruz hanımlar. Suyunu koyacağız, şekerini koyacağız. Evet, tenceremize koyduk. Şimdi yaklaşık 1 kilo şeker koyuyorum ben. Şu şekerimiz şu. Yaklaşık 1 kilo şeker koyacağım. Siz isterseniz daha fazla koyun ama ben yaptıktan sonra, açtıktan sonra da koyduğum için 1 kilo şeker koyuyorum. Yetiyor. Suyunu koyacağız. Evet arkadaşlar, bu su yeterli geldi. Başka su koymuyorum. Bakın yaklaşık 3 litre su koydum. Bununla. Suyumuzu koyduk. Karıştırıyoruz. Kaynamaya başlayacak. Aşama aşama hep beraber izleyeceğiz. Evet bayanlar, şimdi kaynamaya başladı kompostumuz. Görüyorsunuz köpükler oluştu. Bu köpükleri alıyoruz. Biraz daha kaynaması lazım suyunun renginin iyice çıkması için. Şeker atınca başta böyle daha güzel rengi çıkıyor. Köpüklerini alacağız. Bir 15-20 dakika, pardon, bir 10 dakika daha kaynayacak. Tamam. Hanımlar, beyler, takipçilerimiz var bayağı beylerden. Teşekkür ediyoruz yorumlarından dolayı da. Biliyorsunuz beyler de çok güzel yemekler yapıyor. Yapan beyler var yani, herkes değil de yapanlar da var. Şimdi tamam, kaynadı. Köpüklerini aldık. Hazır bak, artık dibe inmeye başladı. Bilmiyorum, suyunu böyle Artık suyun rengi güzelce çıktı. Vişneler beyazlamaya başladı. Renginin verdiğini belirtisi bu. Çok kolay arkadaşlar. Bir 15-20 dakikanızı alır bunu yapmak. Kışın rahat etmek için biz çok fazla böyle dışarıdan meyve suyudur, şudur budur almıyoruz. Kendim yapıyorum. O yüzden kendiniz yaparsanız kış için hazırlıklarınızı inan ki hasta bile olmuyorsunuz. Bir grip olduğunuzda açıyorsunuz kompostonuzu, biraz sulandırıyorsunuz. İçine bir karanfil, bir tarçın, tamam. Şifa deposu. Evet hanımlar, şimdi şişelere dolduracağız. Şişelere doldurup ağzını kapatacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Dolduracağız böyle. Size bir göstereceğim bir tanesini. Sıcak sıcak kapatıyoruz. Altını kıstım. Evet arkadaşlar, bilmiyorum rengini görebiliyor musunuz? Rengi harika. Elim yanıyor bu arada. Şimdi kapağını kapatacağım. İyice kapatmam lazım. Kapağını kapatırken püf noktası şu. Kapağı kapatırken kapağı kapatmanın püf noktaları da kapağı büküyorsunuz ya arkadaşlar. Kapak zaten sağlamsa tutuyor. Eğer sağlam değilse kapak gidip gidip geliyor. Sakın onu kapatmayın. Biliyorsunuz konserve zehirlemeleri hemen Allah korusun çok tehlikeli oluyor yani. Zehirleyebiliyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapağı kapatıyoruz. Böyle zaten kapağı kapattığımızda bir kere büküyoruz, tutuyor. Eğer tutmadıysa sakın kapatmıyoruz. Çok tehlikeli oluyor sonra. Şimdi bir şey olmaz sıcak sıcak ama kışın yediğimizde Allah muhafaza zehirlenme ve konserve zehirlenmesi öldürüyor biliyorsunuz. Allah muhafaza. O yüzden kapaklara çok dikkat ediyoruz. Kapakları kapatmadan önce kaynatıyoruz, kurutuyoruz. Sonra koyuyoruz, sonra kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şişelerimizi doldurduk. 2 kilo vişne, 1 kilo toz şeker, 10 şişe çıktı. Küçük şişelere koyduğum için 10 şişe. Ben suyunu biraz fazla koyuyorum. Az da koyabilirsiniz. 5 şişe de yapabilirsiniz ama böyle daha güzel oluyor suyu falan. Ben 2 kilo 2 litre su koydum. O yüzden 10 şişe oldu. Küçük küçük şişelerimiz. 1 kiloluk şişelerimiz değil. Yarım kiloluk şişeler. Bitti arkadaşlar. Son hali de böyle. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.